Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı dersimize geldik? 9. dersimize geldik. Peki 9. dersimizin konusu nedir? 9. dersimizin konusu cezim. Harflerin cezimli okunuşu. Bir harf cezimli nasıl okunur? Bu dersimizde bunu ele alacağız. Peki cezim nasıl yazılır? Bakın küçük sıfır şeklinde yazılır arkadaşlar. Bakın küçük sıfır şeklinde yazılır. Biz buna cezim diyoruz. Peki cezim ne demektir? Cezim arkadaşlar harfleri hareketsiz okutur. Hareketsiz. Mesela üstün olsaydı burada ebe diye okurduk. Esre olsaydı ebi, ötre olsaydı ebü. Ama burada cezim olduğu için eb, eb, eb. İşte arkadaşlar bu harfi hareketsiz okutmaktır. Harfi hareketsiz okutmaktır. Orada o sesi bitiriyoruz. Eb, eb, ib, ıb, eb, ib, ıb. Evet, şimdi bunları okuyalım değerli arkadaşlar. Siz de benimle birlikte tekrar ederseniz daha iyi olur. Eb, ib, ıb, et, it, öt, es, is, ös, ec, ic, öc, eh, ih, üh, eh, ih, üh, ed, id, öd, ez, iz, öz, er, ir, ur, er, ir, ur, ez, iz, öz, ez, iz, üz, es, is, üs, es, is, üs, eş, iş, üş, es, is, ıs, ed, id, ıd, et, it, ut, ez, iz, ız, e', i', ü', eğ, iğ, ığ, ef, if, üf, ek, ik, ık, ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm, en, in, ün, ev, iv, üv, eh, ih, üh, Ey, İy, Üy. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde 9. dersimizi de ele aldık. Bu dersimizde cezim konusunu ele aldık. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.